Cennet nerede?
İyi hissetmiyormuş baba.
Timur, Yahya'yı dövmüşsün.
Ne dövmesi ya?
Anlatsana nasıl dövdün?
Oğlum, böyle şeyler konuşulmaz.
Baba benim bilmem lazım. Sonuçta Yahya benim dövdüğümü zannediyor.
Çocuk haklı ama baba. Sonuçta Zafer mi dövdü? Zafer dövdü. Yani yarın öbür gün sorsalar çocuğa Yahya'yı nasıl dövdün diye ne anlatacak bu çocuk?
Anlatacak bir şey yok. Sen yanlış duymuşsun Zafer.
Ya ben her şeyi duydum. Biliyorum. Eniştem anlattı. Timur, ben sana isim hakkımı verdim. Bilmem lazım.
Yani adam dövmek kimseyi büyütmez, kahraman da yapmaz, saygı da kazandırmaz. Ama dayak yemek insanı büyütür. Eğer bir gün senin adına temiz bir sopa yersem o zaman gelip anlatırım. Olur mu?
<laughs> O zaman Yahya'ya bir soralım ya. Yediği sopa büyütmüş mü Yahya'yı?
Beyazıt, yeter.
Sen şansını çok fazla zorluyorsun artık.
Saksı değilim ben!
Kızım şu balı uzatır mısın?
Burada adam gibi oturuyorum, burada bir şey yapmak istiyorum, yorum yapmak istiyorum. Bana müsaade edin lütfen.
Söyleyin de bir ballı süt hazırlasınlar. Cennet'in yanına gideyim. Merak ettim kızı ya.
Ben hazırlarım babacığım.
Fesubhanallah. Ya Allah'ım ya.